Merhaba YouTube. Mutlu ve sağlıklı Japon balığı yetiştirmenin iki temel taşı iyi su kalitesini korumak ve onları çeşitli sağlıklı yemlerle beslemektir. Japon balığına yeni bakmaya başlayanlar için yemleme söz konusu olduğunda birkaç soru ve endişe ortaya çıkar. Japon balığı yiyecekleri nasıl sindirir? Japon balığını ne ile beslemeliyim? Japon balığını ne sıklıkla beslemeliyim? Japon balığı beslerken nelerden uzak durmalıyım? Japon balığı ben tatile çıkarsam ne kadar aç kalabilir? Gibi sorular aklımıza gelecektir. Evet, bu videomun konusu Japon balığı beslerken bilmemiz gereken her şey.
Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.
Japon balığı yiyecekleri nasıl sindirir? Bu konuyu anlamamız çok önemlidir. Çünkü videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Japon balığının gerçek anlamda bir midesi yoktur ve bu yüzden de gün boyu 7 gün 24 saat yem yiyebilir ve bunun için akvaryumun her yerini tekrar tekrar yem için araştıracaktır. Bunun sebebi Japon balığınızın benzersiz bir sindirim sistemine sahip olmasından kaynaklanır. Japon balığının ağzına yiyecek girdikten sonra yem boğazın arkasına itilir ve burada bir dizi diş tarafından öğütülür. Öğütülmüş yiyecekler yutak adı verilen ve fazla suyu sıkıştıran bir tüpten geçer. Daha sonra bu yiyecekler Japon balığının sindirim sisteminin mide ile karıştırılmaması gereken genişleyebilir bir bölümüne boşalır. Bu bölümde yem, yağ, protein ve karbonhidratları parçalanarak bağırsak kanalına girer. Daha sonra bu bağırsak vasıtasıyla besinler vücuda emilir. Kısaca Japon balığının ağzına giren her şey diğer ucundan da aynı hızla çıkar. Japon balığı bu nedenle sürekli yiyecek arar. Gene bu sebepten dolayı balığınızın doymadığını düşünürsünüz ki her balık gibi Japon balığı da günde sadece kendi gözü büyüklüğünde yem yese doyar. Zaten hali hazırda Japon balıkları dünyanın en çok akvaryum suyunu kirleten balıklarındandır ve verdiğiniz fazla yem yüzünden bu daha da fazlalaşacak ve balıklarınızı çok daha çabuk hastalanmasına sebep olacaktır. Eğer bir Japon balığına sahipseniz balığınızı günde bir, en fazla iki sefer fazla miktarda beslemeden yemlemeniz yeterli olacaktır. Japon balığımı ne ile beslemeliyim? Japon balığını en iyi besleme şekli balığın vahşi doğada ne yediğini bilmekten ve ona göre bu besinleri taklit etmekten geçer. Japon balıkları hepçildir, yani bitkili ve etli yemleri yiyecektir. Vahşi Japon balıkları nehirlerin, gelgit havzalarının, haliçlerin, göllerin, göletlerin ve diğer tatlı su kütlelerinin sularında yüzer. Burada yosunlarla birlikte karidesler, böcekler, planktonlar, küçük balıklar ve balık yumurtaları gibi şeyleri tüketirler.
Vahşi Japon balığı suyun yüzeyinden çok suyun ortasında veya altında yüzerek yiyecek arar. Peki yumurta gövdeli Japon balıkları ile düz gövdeli Japon balıklarının aynı tarz yem yemediklerini biliyor muydunuz? Gerçekten de vücut yapıları Japon balıklarının yeme alışkanlıklarını ve yedikleri yem çeşitlerini de değiştirir. Bu yüzden de Japon balığı beslerken vücut yapısına göre balıkları beslemek çok önemlidir. Yumurta şeklindeki Japon balıkları için ne tarz yemleme yapılmalıdır? Bu tarz Japon balıklarından bazıları oranda, aslanbaş, ranchu, ryukin, teleskop balığı, yelpaze kuyruk, balon göz, kelebek kuyrukları örnek gösterebiliriz. Bu türlerin bakımı düz gövdelilere göre biraz daha zordur çünkü iç organları sıkışıktır. Bu da onları sindirim sorunlarının yanı sıra yüzme kesesi rahatsızlıklarına daha duyarlı hale getirir. Ayrıca bu türler asla yemlerini suyun üzerinden yememelidirler. Çünkü yem yerken hava yutmaları çok olasıdır. Bu da balıklarda şişme hastalığına sebep olur. Vereceğiniz kuru yem hemen su dibine batmalıdır. Gene ıslanmadan yenen yemler balığın bağırsaklarında şişerek bağırsaklarının tıkanmasına ve gene yüzme kesesi sorunlarına neden olur. Bunu önlemek için bir pet şişenin arka kısmını kesin ve akvaryumun içinde bu şekilde koyun. Yemi şişenin kesik kısmından atın ve ıslanan yem şişenin ağzına doğru inecektir. Balıklar da bu ıslanan yemleri şişenin ağzından yemeye başlayacaklardır. Ayrıca bir biberon kullanarak da akvaryumda yeme ulaşamayan balıklara da yem yedirebilirsiniz. Yumurta vücutlu Japon balıklarına vereceğiniz proteini canlı yemler, kan kurdu, su piresi, artemia, solucanlardır. Dondurulmuş yemler ise midye içi, karides, kan kurdu, balıktır. Tabii ki bu yemleri önceden çözdürün ve vermeden önce küçük parçalar halinde doğrayın. Japon balığına verebilecek sebze ve meyveler ıspanak, brokoli, bezelye, marul, karnabahar, kabağın her çeşidi, salatalık, havuç, yosun, patates, lahana, fasulye, muz, elma, karpuz, üzüm, portakal, çilek, mango. Aslında ne verirseniz yer. Burada dikkat etmeniz gereken meyve ve sebzeleri balığın yediğini göre göre vermektir. Japon balıklarına canlı bitki de verebilirsiniz. Su mercimeği, anacharis, azolla, salvinia bu bitkilere örnektir. Burada dikkat etmeniz gereken bu verdiğiniz bitkilerin balığın ağzına, kuyruğuna ve yüzgeçlerine zarar vermemesidir. Peki Japon balığına vermemeniz gereken yemler nelerdir? En başta sıcakkanlı hayvan eti, yağı, ekmek, pişmiş marul, çiğ bezelye, su üzerinde duran pul yemler. Yumurta gövdeli Japon balıkları aynı zamanda yavaş yüzücülerdir ve pul yemlere hızlı bir şekilde ulaşmak için diğer balıklarla rekabet edemezler.
Akvaryum dibine batan yemler bu tür balıklara daha çabuk ulaşır. Japon balığı çok zeki balıklardır ve size yem vermeniz için yalvarmayı öğrenebilirler. Her akvaryumun yanından geçtiğinizde sizden yem isteyeceklerdir. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Çünkü siz fark etmeden su kalitesi bozulacak ve balıklar hastalanacaktır. Ayrıca şunu da söylemede fayda var. Sürekli aynı tür yem yemek de balıkları strese sokabilir. Japon balıklarının yem çeşitliliğine ihtiyacı vardır. Arada bazı sebze ve meyve vermek onları mutlu eder. Düz gövdeli Japon balıkları için ne tarz yemleme yapılmalıdır? Bu tarz Japon balıklarından bazıları komet, şubunkin, kırmızı havuz balıkları örnek gösterilebilir. Bu türler yumurta gövdelilere göre daha hızlı yüzerler ve yeme daha çabuk ulaşırlar. Bu yüzden yumurta gövdeli Japon balıkları ile aynı akvaryumda bakılmamalıdırlar. Bu tür Japon balıkları çok çeşitli yemler ile beslenmelerinde bir sakınca yoktur. Düzenli ve dengeli olduktan sonra bu tür Japon balıklarının beslenmesi zor değildir. Yalnız her Japon balığı gibi bu türde ne bulursa yiyecektir. Bu düzensiz ve fazla yem de balıklarınızı kaybetmenize sebep olur. Düz gövdeli Japon balıkları da tıpkı yumurta gövdeli Japon balıkları gibi aynı tür canlı, donmuş yiyeceklerin yanı sıra sebze, meyve ve canlı bitkileri yiyecektir. Şimdi sizlere Japon balıklarının ne zaman nasıl besleneceği ile ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle normal şartlarda Japon balığı her gün aynı saatte aynı miktarda günde bir veya iki kere beslemek gerekir. Eğer Japon balığını üretecekseniz o zaman balıklarınızı her gün aynı saatte 2 veya 3 kere beslemelisiniz. Eğer Japon balıklarınız yavruysa da o zaman her gün aynı saatte 3 veya 4 sefer beslemeniz gerekir. Şunu unutmayın, verdiğiniz yem miktarı 3 dakika içerisinde bitmelidir ve balığın gözünün büyüklüğünden fazla olmamalıdır. Japon balıkları aç kaç gün dayanabilir? Japon balıkları vahşi ortamda kar ve buzun altında vücutlarının ürettiği alkol sayesinde donmaktan kurtulur ve böylece kar ve buzlar erinceye kadar yem yemeden yaşarlar. Bu bazen 4 ay sürse de akvaryum ortamında en fazla 8 ila 15 gün kadardır. Tabii ki sorumlu bir akvarist balıklarını asla aç bırakmamalıdır. Sizlere önerim, eğer uzun süre akvaryumdan uzak kalacaksanız otomatik yemleme makinesi kullanmanızdır. Bu makinalarda mutlaka akvaryum dibine çabuk batan granül yemleri kullanmanızdır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.